Geçtiğimiz günlerde ABD Türkiye'nin F-16 Blok 70 siparişi için olumlu girişimlere başladı. Girişimlerde bulundu. Ama aynı zamanda Yunanistan'a da F-35'leri verme kararı aldı. Hatta Mitsotakis de bu kararı onayladı, alım kararını onayladı. Sonrasında bunu bizim yerel basınımızda da bunu şu şekilde verdiler. Yunanistan'a karşı elimiz kolumuz bağlandı artık diye. Çünkü sonuç itibariyle baktığımız zaman F-35'ler 5. nesil bir uçak, F-16'lar 4,5. nesil bir uçak baktığımız zaman. Yani kağıt üzerinde onlara verdikleri ve bize verilene bakınca bence de haklılar. Ama bir husus var arkadaşlar. Rakamlarla konuşacağım. Aslında Türkiye'nin bu durumda bir kaybının olmadığını, aksine artısı olduğunu göreceğiz. Şunu söyleyeyim. F-35 avcı bir uçak. Yani radarda görünmeden yaklaşıp üstün silah sistemleriyle hedefi vurabilen bir uçak. Bizim bölgemizde şu anda buna sahip olan tek ülke İsrail. Yunanistan'la birlikte ikinci ülke olacak. Ki şunu da söylemem gerekiyor. Şunu es geçemem. Böyle 5. nesil bir uçağa sahip olan ülkeler ne olursa olsun bölgesine hakim ülkeler olur. Basit ve net. Daha üstü yok çünkü. Şu anda bu uçaktan üstü yok. Ama Yunanistan Türkiye'ye karşı bir üstünlük sağlayabilir mi F-35'lerle veya bir üstünlük sağlayabilecek mi? Basit bir şekilde anlatayım. Lockheed Martin, yani F-35'lerin üreticisi, Yunanistan'a bu F-35'leri sözde diyorum 2030 yılında 20 tane teslim edecek. Tabii bu sözde, yani olur olmaz bilemem. Her zaman gecikir bunlar. Baktığımız zaman şu anda Loğu imzalayan, Loğu anlaşmasını imzalayan Çekya bile 2031'de teslim edilecek. Yani Çekya'ya bile 2031 yılında teslim edilecek F-35'ler. Yani Çekya'ya sen 2031 yılında teslim edeceğini söylerken daha Loğu bile imzalamamış Yunanistan'a 2030'da teslim edeceğini söylüyorsun. Bu ironik bir durum. Ama olabilir de. Neden olmasın? Neyse, biz de şunu biliyoruz ki TUSAŞ 2028 yılında 20 adet Kaan'ı ülkemize teslim edecek. Ve seri üretime geçecek 2028 yılından sonra. Yani F-35'ten daha gelişmiş sistemlere sahip 5. nesil yerli ve milli uçağımızda 20 tane olacak. Ki bununla da bitmiyor. TUSAŞ ayda 2 tane Kaan'dan üreteceğini söylüyor. En azından hedefleri böyle. Peki bu ne demek oluyor? Demek oluyor ki 2030 yılına kadar, yani Yunanistan'a F-35'lerin teslim edileceği süreye kadar 68 adet Kaan'ımız olacak. Hadi en kötü ihtimalle hesaplayalım. TUSAŞ ayda bir tane üretsin. Toplamda 44 uçağımız olacak. 44 adet 5. nesil uçağımız olacak 2030 yılında. Ki ABD Yunanistan'a 40 adet F-35'i tamamını, yani 40 adet sipariş verdiler. F-35'in tamamını 2035 yılında verecek. 2035 yılına kadar hesaplarsak TUSAŞ sadece Türkiye'ye en iyi ihtimalle ayda bir tane ürettiğini düşünürsek 2035 yılında 104 adet Kaan'ımız teslim Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmiş oluyor. Yunanistan'ın sahip olduğu uçağın yaklaşık 2,5 katı oluyor 2035 yılında. Şimdi soruyorum çok bilmiş cahil profesörleri. Kazığı kim yedi?